Evet, 7. soruyu cevaplıyoruz şimdi de. Bir kişilik pasta yapmak için gerekli malzemeler aşağıda verilmiştir diyor. 3 üzeri 7 gram un, 9 üzeri 2 gram karbonat, 3 üzeri 3 gram tuz, 27 üzeri 2 gram kakao, 9 üzeri 4 gram pudra şekeri. Füsun Hanım'ın evinde 3 üzeri 11 gram un, 3 üzeri 10 gram karbonat, 3 üzeri 6 gram tuz, 3 üzeri 9 gram kakao ve 3 üzeri 10 gram pudra şekeri vardır. Buna göre Füsun Hanım evinde bulunan malzemelerle en fazla kaç kişilik pasta yapabilir diyor. Şimdi öncelikle verilen malzemelerin kaç kişilik pasta için gerekli olduğuna bir bakalım. Buradaki malzemelerle bir kişilik pasta yapılabiliyor. Öyleyse tek tek her malzeme için bunun kaç katı olduğuna bakmamız gerekiyor ki o kadar kişilik pasta yapılabileceğini görelim. Sonra da en aza göre kaç kişilik pasta olacağını belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle un. 3 üzeri 11 gram Füsun Hanım'ın evinde un var. 3 üzeri 7 gram gerekiyor. Yani bu bunun kaç katı? Kaç katıysa o kadar kişilik